Orta Çağ'da kadın olmak ne demekti? Orta Çağ genellikle şövalyeler, kaleler, savaşlar ve dini figürlerle hatırlanır. Ama bu dönemde kadın olmak, tarihin en karanlık sınavlarından birini yaşamaktı. Kadın, doğduğu anda bir günahın mirasçısı olarak görülür, sesi bastırılır, bedeni denetlenirdi. Bir kadının bilgili olması, doğayı iyi tanıması ya da sadece farklı olması onu cadı ilan etmek için yeterliydi. Peki neden? Neden kadınlar bu kadar korkulan, bastırılan ve hedef gösterilen varlıklar haline geldi? Bu video, Orta Çağ'da kadının rolünü, toplum içindeki yerini, uğradığı zulmü ve görünmeyen direnişini anlatıyor. Günlük yaşam ve kadının toplumsal rolü. Orta Çağ'da kadının kim olduğu, hangi sınıfa ait olduğuna göre belirlenirdi. Köylü kadınlar tarla sürer, çocuk büyütür, ev işlerini yapar, gece gündüz çalışırdı. Soylu kadınlar ise evde otoritenin sembolüydü ama onların da kaderi evlilik ve doğurganlıkla çizilmişti. Bir kadın doğar, evlenir, çocuk doğurur ve sessizce ölürdü. Bazıları manastırlara kapanırdı, rahibeler. Onlar bilgiyle temas eden ender kadınlardı. Ama dış dünya kadını zayıf, şeytana meyilli, diz çökmesi gereken bir varlık olarak görüyordu. Dinin kadına bakışı. Havva'nın yasak meyveyi yemesi, kadınlara asırlardır yüklenen ilk günahtı. Kiliseye göre kadın, şeytanın aracıydı. Bu yüzden kadının eğitilmesi değil, bastırılması gerekiyordu. Kadın, sessiz, başı örtülü, boynu bükük olmalıydı. Kitap okuyamazdı. Bilim yapamazdı. Çünkü bilgi, kadını özgürleştirirdi ve özgür kadın korkulurdu. Ve işte bu korku, daha sonra tarih boyunca en büyük kadın kıyımına dönüşecekti, cadı avları. Cadı algısı ve mahkemelerin doğuşu. Cadı kelimesi aslında bilge kadından geliyordu. Doğayla uyumlu yaşayan, şifalı otları bilen, doğumu kolaylaştıran kadınlar. Toplumda gizli saygı görürlerdi. Ama bu bilgi, bir noktadan sonra tehdit olarak görülmeye başlandı. Kilise, doğa ile temas kuran bu kadınları şeytanla anlaşmalı ilan etti. Ve böylece cadı mahkemeleri başladı. Avrupa'da 1400'lerden itibaren binlerce kadın cadılıkla suçlandı. Suçlamalar genellikle komşu ihbarlarıyla başlardı. Bir kadının yalnız yaşaması, hayvanlarla dost olması ya da sadece farklı görünmesi. İşkence, itiraf, yakılma. Kadınlar, kendi kadınlıkları yüzünden öldürüldü. Cadı avları ve katliamlar. Almanya, Fransa, İngiltere ve İskoçya başta olmak üzere binlerce kadın diri diri yakıldı. Cadılıkla mücadele adına yapılan bu katliamlar, çoğunlukla halkı korku yoluyla kontrol etmek içindi. Cadılar şeytanla değil, sistemle savaşanlardı. Kimi zaman dul bir kadın, kimi zaman yalnız bir anne, kimi zaman ise sadece bir yabancı.
Bu avlar, kadın bilgisinin yok edilmesiydi. Kadın sesi susturuldukça toplum karanlığa gömüldü. Her kadın sessiz değildi. Bazı kadınlar şiirlerle, şifalarla, hikayelerle direndi. Manastırda kitap kopyalayan bir rahibe. Köyde doğumu kolaylaştıran yaşlı bir kadın. Çocuklarına yıldızları anlatan bir anne. Onlar susturuldu ama yok edilemedi. Kadının bilgisi toprakla, ateşle, suyla yaşadı. Ve o bilgi bugüne kadar taşındı. Geçmişin gölgesi, bugünün aydınlığı. Orta Çağ'da kadın olmak sadece zor değildi, tehlikeliydi. Ama o karanlığın içinde kadının kendi ışığı vardı. Bugün hala o karanlığın izlerini yaşıyoruz. Kadınlara biçilen roller, bastırılan sesler, yargılayan bakışlar. Ama tarih artık tek taraflı yazılmıyor. Bu video sadece geçmişi anlatmak için değil, bugün sesini duyuramayan kadınların sesi olmak için var. Kadınların yakıldığı o meydanlardan şimdi bir ateş yükseliyor. Bu sefer yakan değil, aydınlatan bir ateş.